Diyarbakır Kuyumcular Odası'ndan Esnafa, “Manevi Şahsiyetlerin Resimlerini Dükkanlarınıza Asmayın” Çağrısı. Diyarbakır Kuyumcular Odası, DİKO, kuyumcu esnafının işyerlerine astığı dini, manevi ve tarihi şahsiyetlerin resimlerinin kaldırılması için çalışma başlattı. Manevi duyguları ticarete alet etmemek gerektiğini belirten Diyarbakır Kuyumcular Odası, DİKO Başkanı Mehmet Yüksel, bu işe kendi işyerimizdeki resimleri kaldırarak başladık. Bu şekilde ticaret yapan esnafın her hareketi güzel dinimize mal edildiğini de unutmayalım. Bir sarrafa yakışan, alışverişinde ticaret ahlakını ön planda tutmak ve bu şekilde kazanmaktır, dedi. Diyarbakır Kuyumcular Odası, DİKO, müşteriyi etkilemek veya güven vermek amacıyla işyerlerinde asılan manevi şahsiyetlerin kaldırılması için çalışma başlattı. Dini ve manevi duyguları ticarete alet etmenin doğru olmadığını anlatan Diyarbakır Kuyumcular Odası, DİKO Başkanı Mehmet Yüksel, bu yaklaşımın aynı zamanda toplumun gönlüne taht kuran şahsiyetlere de haksızlık olduğunu dile getirerek, bu yüzden böyle bir çalışma başlattıklarını açıkladı. Esnafa yakışan ticaret ahlakını ön planda tutmak olmalıdır. Başkan Yüksel, emsal olsun diye işe kendimizde başladık. Nazımızın geçtiği ailemizin mensuplarına ait 5 mağazadan bu resimleri kaldırdık. Bir esnaf dürüstlüğü ve kişiliğiyle ticaret yapmalı ve kendini bu şekilde ön plana koymalıdır. Alışveriş esnasında besmele getirip müşteriyi etkilemenin bile haram sayıldığı dinimizin gereği olarak manevi şahsiyetleri ve dini görselleri artık mağazalarımızda bulundurmayalım. Bu şekilde ticaret yapan esnafın her hareketi güzel dinimize mal